Ama bugün devlete bir ihanet var. Açıkça bir casusluk var. En gizli kalması gereken bir bilgi, nasıl Milli Güvenlik Kurulu'nda konuşulanların gizliliği esassa, Türkiye'nin dış politikasıyla, komşusuyla, Türkiye'ye yapılan operasyonlarla, Türk bayrağının dalgalandığı, uluslararası anlaşmalarla korunmuş Türkiye toprağına vuku bulacak bir tecavüz nasıl önlenecek, bunun planlarının konuşulduğu bir yer, ortam dinlemesiyle dinlenebiliyor. Kimdir, neresidir, hangi ülkedir, hangi istihbarat teşkilatıdır, hangi alçaktır? Şu anda bir adres verecek durumda değilim ama bunu yapıyor. Buna karşı YouTube'a erişim yasaklandı. Ben de yetkimi kullandım. RTÜK Kanunu 7. maddesinde milli güvenliği doğrudan ihlal eden bir durum karşısında geçici yayın yasağı getirilebiliyor. Dün imzaladım ve akşam 18'den itibaren bununla ilgili yayın yasağı da yürürlüğe girdi.